Sayın Davutoğlu etnik farklılıkları kullanarak fitne çıkarmak isteyenlere karşı şöyle bir uyarıda bulundu. Kimse Kürttü, Türktü diye sizin aranızda farklı kimliklere atıfta bulunarak ihtilaf sokmasın. Hepiniz hangi etnik kökenden gelirseniz gelin, hangi mezhebi geçmişe sahip olursanız olun, bizim için eşit vatandaşlarsınız. Hepiniz gözümüzün nurusunuz. Belki eskiden devlet amirdi, millet memur gibi görünürdü. Ama bundan sonra millet amir, devlet memur dedi.
Ya ne mübarek insan.
Evet.
Ne güzel insan. Allah diyor ya ayette, siz nasıl olursanız, hadiste, peygamberin hadisi. Siz nasıl olursanız öyle idare olursunuz. Demek ki millet mükemmel hale geldik, güzel oldu ki böyle mübarek bir başbakan da başımıza geldi.
Evet. Maşallah.
Şu güzelliğe bak, şu üsluptaki ya. Mehdi ağzı. Bak ne diyor? Cumhuriyet tarihinde yok ya, Abdülhamit de söylememiştir. Yani ne Sultan Abdülaziz söylemiştir ne başkası. Mehdi'ye tabiiz diyor ya.
Evet.
Başbakan, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı Mehdi'ye tabiiz diyor. Şu güzelliğe, şu nura bak. Böyle bir insan sırtı yere gelir mi? Bunu dedin mi bittin zaten. Tamam. Bundan sonra ayağın yerden kesildi. Daima başarılısın.
Evet inşallah.
Daima yolun açık. Ehl-i Beyt sevgisi, Mehdi sevgisi çok hayatidir. Maşallah. Ahlakı çok güzel. Uslubu çok güzel. Nezaketi çok güzel. Allah onu başbakan yaptı. Kadere bak. 2014'te başbakan oldu yani. Yetim yetişmiş ya. Bütün çocukluğu çileyle geçmiş. Acıyla geçmiş. Bak Cenab-ı Allah onu başbakan yaptı.
Hiç de makam istememiş.
Hiç, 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 hiç.
Evet.
Hiç.
Politikayı da bırakmayı sık sık dile getirmiş hocam. Ona rağmen.
Tabii maşallah. Elinden yüzünden nur akıyor ya.
Evet.
Maşallah.